Kanalımıza hoş geldiniz. Aktüel broşürlerde kaybolmayın. Biz piyasaya kıyasla en ucuz ürünleri seçiyoruz. 5 Ağustos 4 Eylül arasında BİM'de %90'a varan indirimler sizi bekliyor. Masaj koltuğundan televizyona, kağıt havludan okul malzemeleri ve elektronik cihazlara kadar onlarca fırsat. Hadi şimdi ürünlere geçelim. Familia Plus Natural altılı kağıt havlu %57 indirimle bir alana ikincisi bedava. Sıradaki ürünümüz ise günün yorgunluğunu atmak için birebir. %24 indirimle Lüksel ısıtmalı masaj koltuğu. Hazır okullarımız açılıyorken velilerimiz ve öğrencilerimiz için piyasadan daha ucuz, bütçe dostu okul malzemelerine geçelim. Avansas 500 yaprak A4 kağıdı %40 indirimle. Tudi 12'li pastel boya piyasaya kıyasla %80 indirimle. Studi onlu kurşun kalem %80 indirimle. Studi üçlü yapıştırıcı bant %90 indirimle. Aktüel fiyatlarını piyasa fiyatları ile karşılaştırmaya devam ediyoruz. Şimdi abone ol, bildirimleri aç. Bu sayede en ucuz ürünleri ilk sen öğren. Studi dörtlü fosforlu kalem %85 indirimle. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi %61 indirimle. Vans 22 kW mobil şarj cihazı peşin fiyatına taksit imkanıyla %21 indirimle. TCL 4K 140 ekran uydu alıcılı Smart LED TV peşin fiyatına taksit imkanıyla %10 indirimli. TCL Full HD uydu alıcılı Android Smart OLED TV peşin fiyatına taksit imkanıyla %18 indirimli. Homend Waffle makinesi %52 indirimli. Bebekler için Bepsi meyve süzgeci %39 indirimle. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerin piyasa kıyaslaması için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.